Freljordlu bir şifacının oğlu olan Kegan Roth dışlanmış olarak doğmuştu. Annesinin azıcık büyü gücü ve otağcılık becerileri sayesinde Raygan'ın menzili denen küçük bir kıyı yerleşiminin sınırında yaşayabiliyorlardı. Arkadaşları yok denecek kadar azdı. Küçücük bir çocukken bile babasının bir düşman akıncısı olduğunu, annesine ve kendisine yanaşmamalarının nedeninin babası olduğunu biliyordu. Köylüler ona akıncı dölü diyorlardı. Kegan yalnızlıktan ve kinden için için yanıyor, bunu sık sık şiddet eylemleriyle dışa vuruyordu. Annesinin cılız bedeni yıllar boyunca bitmez tükenmez kışlara katlanmaktan bitap düşüp sonunda pes etti. Kegan annesinin küllerini tepelere serperken kadının hayatı boyunca iyileştirdiği insanları düşünüyordu. Hiçbiri cenazeye gelmemişti. Kendisinin de karlara karışıp yok olmasını istediklerinin farkındaydı. İsteklerini yerine getirecekti ama önce intikamını alacaktı. Köyü yakıp gecenin karanlığına karıştı. Bu sırada kendisi de yaralanmıştı. Yaranın izleri asla geçmeyecekti. Kegan donmuş Freljord tundurasında amaçsızca geziniyordu. Kendi kendine babasını aradığını söylüyordu ama için için aslında bir dost ya da en azından kendisini anlayışla karşılayacak birini aradığının farkındaydı. İkisini de bulamayınca bir mağaraya sığınıp ölümü beklemeye başladı. Fakat ölümden önce başka bir dışlanmış yabancı geldi. Ryze adlı gizemli büyücü bu donmak üzere olan genç adamdaki potansiyeli görüp onu çırağı olarak yanına aldı. Kegan'ın yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan dizginsiz büyü güçleri hem kendisini hem de öğretmeni zorluyor. Ryze'ın sabır ve alçak gönüllülük ricaları çırağının bir kulağından girip öbür kulağından çıkıyordu. Ne yazık ki Kegan'ı eğitmek Ryze'ın asıl görevine kıyasla hep ikinci planda kalıyordu. Çok uzun süredir Runeterra'nın sonunu getirebilecek bir güç olan dünya rünlerini toplayıp gizlemeye çalışıyordu. Bu rünlerden birinin bir parçasını bulduklarında kendisinden önceki pek çok kişiyi delirten dayanılmaz çekimine Kegan da kapıldı. Rünler dünyadaki tüm büyünün kaynağıydı. Kegan ustasının tüm uyarılarına karşın bu gücü elde etmeye çalışmayı seçti. Ryze, çırağının ham büyü tarafından yakılıp yok edilmesini, ruhunun tüketilmesini yenilgi içinde seyretmek zorunda kaldı. O anda ortaya çıkmış olan yaratık ne Ryze'ın karlar arasından kurtardığı küskün genç adam ne de yıllar içinde dostu olmuş Freljordlu büyücüydü. Ateş ve hiddetten oluşan ve artık ölümlüler dünyasına gelmiş olan bu intikamcı yaratığa zaman içinde Brand adı verildi. Eski ustasını ve kendisiyle rünler arasına girmeye yeltenecek her canlıyı lanetleyen Brand büyülü alevlerle saldırdı. Ryze canını zor kurtardı. O günden sonra geçen yüzyıllar boyunca Brand dünyadan sürekli alıp karşılığında hiçbir şey vermeyen Yıkıcı yangın gibi bir yaşam sürer oldu. Bazen ateşten bir kuyruklu yıldız gibi gökyüzüne çıkıyor, bazen de kendini soğuk toprağa gömüp büyünün onu bir başka dünya ürününe götürecek kendine özgü kokusunu bekleyerek uyukluyor. Olur da bir ürün daha bulursa Runeterra'da onu durdurabilecek pek kimse yok.